Büyük Çağdarış, Küçük Çağdarış.
Can.
Büyük Çağdarış, Küçük Çağdarış, Büyük Geçit, Küçük Geçit.
Bir de, onlar iki. İki tane daha söyle o zaman.
Demir Kıran, Danzık, Ola Kilise.
Evet. Danzıt. Küçükova. Peki bugün 9. gün neler söylemek istersiniz?
Abi ne söyleyelim ki?
Evet.
Ramazan işte. Herkese selam söylüyorum abi.
Herkese eyvallah.
Tüm Müslüman.
Allah razı olsun. Abi sen niye sıfatını saklıyorsun kurban olayım? Yakışıklı uşaksan maşallah. Okula gitsen mi?
Gideceğim abi.
Gitsen nereye gitsen?
İmam Hatip.
İmam Hatip maşallah subhanallah. Hocam bize bir dua etsene akşam akşam.
Daha geçmedik abi daha.
Geçmedik mi oralara? Peki derslerin nasıl abi?
İyi abi.
İyi. Allah kolaylık versin.
Bak abi.
Kendinden möhkem bak. Hocam Allah'ın kurban. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Kolay gelsin.
Kolay gelsin maşallah.
Abi teşekkür ederim. Nereye gitsen hele kızına? <laughs> Efendim hemen burada Atilla abimize doğru gidelim. Şahin Ticaret. Atilla Şahin ağabeyim dükkanında bizi bekler. Beklemir de biz gidelim yanına. <laughs> Ahanda selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ağabey ne içsen dinen devleten kurban.
Allah razı olsun canım.
Ne var ne yok.
Hamdolsun, Allah razı olsun.
Sağlığın, sıhhatini.
Sizler nasılsınız?
Allah razı olsun Atilla.
Çok şükür. Allah'ın verdiğine bin şükür kardeş.
Amin.
Canımız sağ.
Çok şükür. Abi bugün 9.
Uğraşıyoruz.
gün Ramazan'ın. Neler söylemek istersiniz?
Valla bugün 9. gün. Ben şu ana kadar inan ki ne acıktım ne susazdım tuttuğumuz oruçlarda.
Evet.
Allah'ın verdiğine çok şükür.
Çok şükür.
Sağlık sıhhat içerisinde bugüne kadar orucumuzu tutmayı nasip etti. İnşallah sağlık sıhhat içerisinde bayrama da ulaşmamızı nasip eder.
Amin inşallah.
Bu programını dinleyen bütün Aşkaleli hemşerilerimizin, Erzurumlu hemşerilerimizin Ramazanlarını tebrik ediyorum. Hayırlısıyla Ramazan bayramına da sağ salim ulaşmalarını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim.
Allah razı olsun. Sağ olasın abi. Peki günün sorusunu sorayım abi.
Buyur kardeş.
Abi ilçemizdeki köylerimizden 4 tane isim istiyorum. Ama hem eski ismini istiyorum hem yeni ismini istiyorum.
Mesela ilk aklıma gelen Ballıtaş Köyü. Şu anda yeni ismi, eski ismi Kerol derdiler.
Evet. Evet.
Bir de bizim köyümüz var, Küçük Geçit. Eski ismi Küçük Kağdarış.
Evet abi.
Onun yan tarafında Büyük Geçit var. Eski ismi Büyük Kağdarış diye.
Büyük Çağdarış. 3 oldu abi.
Çay Köyü var hemen yakınımızdaki bir köyümüz. Eski ismi Erge Mansur derler.
Erge Mansur derler.
Evet.
Peki çok teşekkür ediyorum sevgili abim.
Bir şey değil kardeş. Sen de program yaptığın için sana da teşekkür ediyoruz.
Hayırlı iftar. Allah razı olsun.
Aşkalemizi tanıttığın için kardeş.
Ben teşekkür ederim.
Emek.
Abi ben çektim, ben o işleri anlamam.
Sen anlamazsın.
Konuşma konuşma beceremem.
Konuşmaya gerek yok. Dişlerin nerede senin?
Dişlerimi yedim.
Diş. <laughs> Dişleri hep çökmüş sen. Yaş kaç?
Yaş 60'ın üstünde.
60'ın üstünde. Sen nerelisin?
Ben çatlıyım, burada oturuyorum.
Çatlısan burada otursan.
Şüphelendi.
Peki ağabey, Ramazan'da neler yapmalıyız? Sana kolay bir soru sor.
Ha bana hiç sorma.
Ya Allah sen.
Bana sorma.
Ya sordum sordum.
Başka bir şey sorma.
Olmaz gitmem, sordum daha.
Ben beceremem, ben beceremem.
Ne var Ramazan'da, ne yaparız? Namaz kılmalıyız. Başka? <laughs> Peki kolay gelsin.
Yok.
Kardeş, hayırlı günler.
Abi hayırlı işler diliyorum.
Sağ olun.
Görüşmek ümidiyle.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim abi, saygılar. Efendim turumuza <laughs> devam ediyoruz. Çattı hemşerimizi konuşturamadık ama. Şöyle gidelim. Kim var kim yok. <coughs> Hemen burada başkanımızı yakalayalım. Yeniden Refah Partisi ilçe başkanımız. Ağabey merhabalar.
Merhaba, merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun. Allah razı olsun.
Abi bugün 9. gün, neler söylemek istersiniz?
O Ramazan işte seçim çalışmaları, bizi biliyorsunuz, biz siyaseti yoğunuz.
Yoğunsunuz gerçi de. Evet.
Akşamları köylerdeyiz.
Evet.
Gündüzün esnaf gezisi yapıyoruz.
Allah kolaylık versin abi. Hakkınızdan hayırlısı.
Amin. Hayırlısı.
Ama en güzeli şimdiye kadar hiç kavga gürültü olmaması.
Olmaz. İnşallah öyle bir şey olmaz.
İnşallah olmayacak. Değil mi?
Her ikisi de bizim Aşkale'mizin elbette, elbette.
Hepsi bizim hemşerimiz, hepsi bizim adaylarımız.
Yani sorun yok.
Aleykümselam gençler.
Hangisi kazanırsa ona hayırlı olsun. Ama gönül ister ki bizimki olsun. <laughs> Evet.
Hayırlısı olsun. Peki ağabey, Ramazan'da neler yapmalıyız?
Ramazan'da orucumuzu tutuyoruz.
Evet.
Namazlarımızı kılmamız lazım.
Evet.
Kur'an okumamız lazım. İbadetine Ramazan'ımızı geçirmemiz lazım.
Allah razı olsun. Hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Hemşehrilerimizin cümlesinin Ramazan ayını mübarek olmasını dilerim. Hayırlı bayramlar nasip etsin Allah'ım.
Amin inşallah.
Hayırlı seçimler olsun.
Olsun. Peki çok teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin, hayırlı iftarlar. Ağabey merhaba.
Merhaba.
Tam sana geldim, başkan kaçırdı, onu yakaladım.
Olsun, olsun, sağ ol.
Bugün Ramazan 9. günü, neler söylemek istersiniz?
Allah'ım hayırlı Ramazanlar nasip etsin.
Amin inşallah.
Vallahi bütün ümmet Muhammed'e. Bu arada Filistin'de, Gazze'de Müslümanlara, İslam alemine Rabbim yardım etsin. Ne diyelim?
Amin.
İşte biz de böyle.
Peki abi, günün sorusunu soralım.
Buyur.
İlçemizde 4 tane köy istiyorum. Lakin hem eski ismi hem yeni ismiyle.
İyi de şimdi ben bir tane köy bilen zaten onun da eski ismi yok.
<laughs>
Koşapınar.
Evet. Sen buralı değil misin? Kurban olayım.
Koşapınar'ıyım da eski ismi yok.
Tamam. <laughs> Başka yeni.
Öyle eski ismi.
Hemen Koşapınar'da.
Çarol var, Ballıtaş.
Evet.
Ondan sonra Büyükgeçit.
Büyük Çağdarış, Küçük Geçit, Küçük Çağdarış, Hırtın Güllüdere.
Tamam. Küçük Çağdarış. Aha, bir bu kadar.
Var. <laughs> Onlar var.
<laughs> Peki hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Vallahi buradan gurbetteki hemşehrilerimizin hepsine selam söylüyoruz.
He.
Ramazanları inşallah en iyi şekilde değerlendirirler.
Amin inşallah.
Bayramlarda kutlu olsun. Ne diyelim, bu kadar.
Peki çok teşekkür ederim.
Herkese selam. Hayırlı.
Kolaylıklar diliyorum, hayırlı iftarlar diliyorum. Efendim turumuza devam ediyoruz. Hemşerilerimizle sohbetlerimize devam ediyoruz.
Hayırlı Ramazanlar.
Hacım merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
İyisiniz.
İyi hamdolsun.
Bugün Ramazan'ın 9. günü, neler söylemek istersiniz?
Hamdolsun. Tüm İslam alemine hayırlı Ramazanlar olsun, hayırlı bayramlar olsun.
Çok teşekkür ederim. Trafiği kapattık, yolun açık olsun. Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Turumuza devam ediyoruz. Kıymetli dostlar, yolumuza, turumuza devam ediyoruz. Efendim bugün Ramazan'ın 9. günü. Sesimizin ve görüntümüzün ulaştığı tüm güzel yüreklere selamlar, saygılar gönderiyoruz. Aşkale'den herkese kucak dolusu selamlar, saygılar. Bu arada fitre ve zekatlarınızı vermeyi unutmayınız. Yayınımıza katılan tüm dostlarımız tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizler de günün sorusunu cevaplayabilirsiniz. 4 tane köy istiyorum sizden. Hem eski ismiyle hem yeni ismiyle. Ne diyelim efendim, her şeyin gönlünüzce olduğu, güzel dileklerinizin kabul olduğu, güzel bir hayat, güzel bir ömür, güzel bir Ramazan diliyorum. Allah'a emanet olun. Programımızı burada noktalıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.